Selamlar arkadaşlar, yeni bir video daha hoş geldiniz. Bugün D J'lerin Kralı etkinliğinin birinci günü. Part part her gün video çekeceğim. Her gün sıralama oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Birinci günde neler yapılıyor bir bakalım birlikte şimdi. Paket satın alma, bilgelik madalyası, bilgelik madalyasından puan toplayacağız. Ondan sonra bina savaş gücünden puan toplayacağız. Teknoloji savaş gücünden puan, puan toplayacağız. Bina yükseltmesi için herhangi bir dakika hızlandırma kullan. Bundan alacağız ve hassas parça buradan alacağız. Çok bekletmeden hızlıca videoya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi neler yapacağımızı şöyle göstereyim. üç bin üç yüz hassas parçamız birikti. Ardından hızlandırmaya şuradan göstereyim hatta size arkadaşlar. Teknoloji hızlandırması iki bin iki yüz saat birikti. iki bin sekiz yüz inşaat hızlandırması birikti. Bunların hepsini harcayacağız. Bugün birazını harcamayı düşünüyorum. Sonrasındaki taktiğim var benim. O taktiğe göre ilerleyeceğim. Şimdi şöyle bir birinci ordumuza bir bakalım. İlk başta kaleyi yükseltelim abi. Şu kaleyi yükseltince bakalım ne kadar güç verecek. Çok merak ediyorum. Şimdi birinci ordumuzun gücü altı yüz on beş milyon, tamam mı? Abi hızlı hızlı vuruyorum. Şurayı versene bana. Ver bakayım karara. Umarım... Aa, şeyi göstermedim bu arada. Onu da göstereyim hızlıca. Şunu bir kullanayım. Sıralamada bizim e, yine Sprite uçtu maalesef. <laughs> Sprite'la
Kalk.
çekişmemiz devam ediyor. dört buçuk milyon, dört nokta üç milyon, üç buçuk milyon, üç nokta iki. Bizim sunucu artık değişik bir hale almaya başladı. Bakalım neler olacak. Biz kaç yapabileceğiz? Şöyle basıyorum. beş gün istiyor zaten. Hızlandırma konusunda hiçbir problemimiz yok. Hızlı hızlı vuracağım. bir. Şöyle hızlı tık bastım bir. Evet, tekrar basıyorum. Şöyle bir tane daha bastım. iki. üç yüz üç yüz iyi gidiyor hassas parça. Kale beş olacak mı bakalım. Ya çok az biriktirebilir. Yani aslında iyi üç K da kale üçten beşe geçince orada biraz sıkıntı yaşadık. Biz hiç biriktirmiyorduk. Boş boş yerlere harcadık. Şimdi şöyle bir tane daha basıyorum ve kaleyi dört yapıyoruz abi. Hayırlı uğurlu olsun. Kaleyi dört yapıldıktan sonra arkadaşlar direkt ben atıcı oynadığım için, yani nişancı oynadığım için direkt nişancı kampını yapacağım şimdi. Buradan güç gelecek. Buradan ne kadar güç gelecek o önemli. Bana şu anda tek önemli nokta bu yani. Şöyle bastım bir. Bastım iki. altı yüz on beş milyon saf güçten. Bakalım ne kadar saf güç gelecek. yüz otuz yüz otuz istiyor. Buradan mesela fazla istemiyor.
Şöyle bastım. Hepsini bitireceğim. Hassas parçanın bütün günleri aynı olduğu için yani pek bir farkı yok. Önemli olan teknoloji arkadaşlar. Teknolojideki taktiği de tekrar söyleyeceğim size. Kaçıranlar olmuştur illaki. Ve dört yaptık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. altı yüz on beş altı yüz otuz olur mu ya? altı yüz otuz bekliyorum. Ya da altı yüz otuz beş mi de? altı yüz otuz diyeyim ya.
Senin kafanı sikeyim.
Oha! La gerçek mi bu? altı yüz on beş elli milyon saf güç ekledi. Yuh. Bu kadar beklemiyordum açıkçası. Yalan söylemeye gerek yok. Bu kadar hiç beklemiyordum hem de. Çüş. Abi beş olunca o zaman. Oo. Tamam, bunu beş yapalım biz. Vay vay vay. Abi çok sıkıntı ya. Vallahi sıkıntı. Biz var beş olunca bir de yetenek açılacak. Yetenekten ekstra gelecek. Bir yetmiş seksen milyon saf güç verir o zaman. Oha. Vallahi bu kadar beklemiyordum. on beş yirmi milyon güç ekler mi diye düşünürken elli milyon güç eklenince ben. <laughs> Ne kadar hassas parça eksiğimiz var ona bir bakacağım. Şu işlem bitsin. Şurayı dört yaptım. Şimdi şuradan basıyorum. Ne kadar istiyorsun? üç yüz yetmiş. Böl üç yüz yetmiş. üç yüz, üç bin yedi yüz. üç bin yedi yüz bölü iki bin dokuz yüz. bin sekiz yüz falan lazım buraya. Tamam. Aha. Abi yapma. Abi yapma. Oğlum bitmiş olamaz. Kaynağım mı bitti? Lan kaynağım bitti. Abi bir dakika, ne yapacağız? <laughs> Kaynak bitti. Aa, elektriğim bitti. Arkadaşlar bunu neyse kaleyi dört yaptık şu an. Pek önemli değildi. Yani kaleyi beş yapamayacağız zaten. Puanımıza bir bakalım. Ben bu kaynak sorununu çözerim. Bir saniye. Bu kaynak bu arada bayağı problem. Şimdi bir nokta üç milyon buradan geldi, tamam mı? Endüstride ortak operasyon yapacaktım. Neden yapacağım arkadaşlar? Buradaki taktiği söyleyeyim size şimdi. Burada hatta şuradan göstererek söyleyeyim ki daha net anlayın. Şimdi D J'lerin kralında arkadaşlar bakın ilk gün diyor ki size teknoloji savaş gücü yükseltmeye dayalı. Yani hızlandırmanın pek bir önemi yok, tamam mı? Yani burada bilgelik madalyası ve hızlandırması az isteyen teknolojilere odaklanmamız gerekiyor. Burası da en mantıklı bölüm bunun için. Şimdi bir nokta üç milyon şuradan tık tık yapacağım. Bu arada kaynak bitmesi kötü oldu ya. Kaynak nasıl bitebilir abi? Benim hesapta oğlum bayağı bir kaynak vardı. <laughs> altı yedi G kaynak vardı.
Şuraya hızlı hızlı vuruyorum. yirmi saat sorun değil. Bayağı hızlandırmam var zaten teknolojide. Ondan dolayı çok sorun olmaz. Amacım ne? Amacım şuraya kadar gitmek. altı yüz altmış beş milyondan orayı da açarsam bayağı sağlam olacak. altı yüz yetmişi falan görürüz çok rahat. Çok rahat görürüz hem de. Abi çok fena güç arttı ya. Daha ilk günden harbi sağlam güç arttı. Çok iyiydi. Bu oyunun da işte en büyük artısı hani ilk başlarda hani zayıf gelişiyorsun ama güç yükseldikçe hani artarak katlanarak gittiği için çok efsane bir şey oluyor ya. Harbi seviyorum bu oyunu. Aşığım bu oyuna. Bil- Telegram'dan bildirim geldiyse kusura bakmayın dostlar. Bunu her videoda söyleyeceğiz herhalde. Telegram'dan sürekli bana bildirim geliyor. Telegram grubumuza da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada rozeti bitireceğim. Rozet bitene kadar altmış K rozet var. Hepsini harcayacağım. Yani bugün muhtemelen hani dört buçuk milyon yapamam. İmkansız. Ama benim genelde hani odaklandığım şeyler ikinci gün, üçüncü gün ve dördüncü gün. Bunlardan çok güzel puan topluyorum ben. Ondan dolayı bakacağız abi. Bakacağız. Bakacağız, halletmeye çalışacağız. sekiz oldu. Bu arada onu açarsam, o az önce gösterdiğim kapasiteyi açarsam mükemmel ötesi olacak. Ciddi söylüyorum. Bir güne kadar çıktık ve burası da bitti. Değil mi? Sondu bu. Aynen, burası da bitti. Şimdi şurası benim komple işime yarıyor. Bunlar hiç işime yaramıyordu bak. Şu ikisi işime yarıyor ve şu işime yarayacak. Tamam, süper. kırk yedi K, aa, yetmeyebilir ya. Yetecek mi? Umarım yeter. kırk yedi K, kırk altıya düştük. Kapasiteyi de yüz yirmi beşe vurabilirsem çok güzel olacak açıkçası. Şu an tek amacım rozetleri sıfırlamak. Rozetlerimizi sıfırlayıp ondan sonra işimize bakacağız. Hızlandırmayı sıfırlamama gerek yok. Hızlandırmayı beşinci ve altıncı günde sıfırlayacağım arkadaşlar. Çünkü beşinci ve altıncı günde ne kadar hızlandırma harcarsan o kadar fazla puan veriyor. Onun mantığıyla ilerliyorum yani. Allah, tekrar bildirim geliyor. Bir de odağım kayboluyor. <laughs> Odağım kayboluyor. Sanki milyonluk abonelik şey hesabı yönetiyoruz ya. Odağım kayboluyormuş. Kendimle de şey yapmayı seviyorum ya açıkçası. <laughs> Devam devam devam. Şu an bu arada güzel güç gelmesi lazım. Bakalım teknolojiden ne kadar güç gelecek. Merakla bekliyorum. altı yüz altmış beş olduk. Oho, daha de şeyler, ekipmanlar falan var. Of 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 of. Mükemmel.
Burayı da bitirdik. Tamam, burası da bitti. Şimdi şuraya geliyorum. Okçu savaş hasarı en önemlilerinden bir tanesi bu arada. Rozetim ne kadar kaldı paşam? otuz üç K. otuz üç K yeter yeter. Rahat yeter. Sağlam. Hadi buradan da bir altı yüz yetmiş olsa tadından yenmezdi açıkçası. Yine ben um-, umudumu fazla yüksekte götü-, götürmeyeyim. <laughs> altı yüz altmış bir, altı yüz yetmiş beş olsa yeter biliyor musunuz? Ulan hızla şey teknoloji, e, elmas basıyorduk az daha, ne teknolojisi. Bu arada altının bayağı varmış bende altın ya. Altın bitmiyor, bitiyor olabilir mi? Kesin bir şey bitecek ya, yüzde yüz. Gerçi yok, altının bolmuş da. Yani bir şey bitecekmiş gibi hissediyorum. O kaynak bitti. Hiç ummadığım yerden vuruldum ya. Vallahi hiç ummuyordum onu. Şöyle bir tane daha vurdum. Bu arada rozet yetmeyecek. Bir yetecek diyorum, bir yetmeyecek de muhtemelen yetmeyecek. Bakıyorum yirmi K kalması. Aynen yirmi bir K kaldı. Bunu da basınca on dokuz K'lara kadar düşecek. on dokuz bin beş yüze kadar düşecek. Bastım. Burası da bitti. Şu ne kadar istiyor? bin dört yüz elli. Muhtemelen on yapamayacağım. Tahminime göre on yapamayacağım orayı. Yapsam güzel olurdu da. Gerçi dur dur dur. Düello'dan bugünlük şeyleri almadım ben. Oradan da alacağım bir iki üç K. üç dört K falan alırım herhalde. on altı K'ya düştü. Şu an bunlar boş mesela. Hani bunlar güç vermeyecek bana ama olsun. Güç vermeyecek ama işte aşağıya inmek için mecburen basmak zorunda kalıyorsun. Bence bu biraz sıkıntı işte. Oyunun mesela kötü özelliklerinden birisi bence ortak operasyonu abi. Burada mesela oyunu bilenle bilmeyen aynı mantıkta gidiyor. Anladın mı? Durun bir saniye. Şimdi şuradan hızlıca şunları da toplayayım. yirmi milyon düello puanı yapmışız. Of. Tamam, şurayı da topladım. Şuradan da rozetlerimi alayım. Çok güzel. Bakalım nereye kadar gidecek. on yaparsak onda on. on beş K var. onda on yapar mıyız? onda on yaparız gibi. Bir tane daha bastım. altı oldu. Şöyle yedi yaptım. Oha, yüz elli, elli beş milyon altı, yüz elli beş gördüm orada bir ben. Ben mi yanlış gördüm yoksa oyun mu beni dolandırmaya çalışıyordu? Anlamadım. dokuz yaptık. Aynen fullledik. Hemen aşağıdan devam edeceğim. Çok güzel altın harcadık. Y-, artı yüz yirmi beş kapasite artı oranlarla birlikte bakalım kaç olacak. altı yüz altmış beş.
Dostlar bu arada işte siz de görüyorsunuz hani neler ne kadar güç veriyor, canlı canlı görüyorsunuz. Her şey şeffaf bizim kanalda. <laughs> Hiçbir sıkıntı yok. Siz de hani kendi hesabınızı bu verilen güçlere göre hani ileriye dönük, eğer benim sunucumdan gerideyseniz ileriye dönük planlamanızı bu şekilde yapabilirsiniz. Hani neler ne kadar güç veriyor, nelere nasıl yatırım yapabilirsiniz, hepsini canlı canlı gösteriyoruz. Bu arada burası komple bitti abi. Şimdi saf güce bakıyorum. Saf güce bakıyorum. Tık dedim. altı yüz yetmiş üç. Ne kadar güç verdi? altı yüz altmış beşti. sekiz milyon güç verdi. Doğru mu? Doğru. Yani ta altı yüz yetmiş beş olsa kafi demiştim. yetmiş üç okey. Sıkıntı yok. on dört K'da şeyimiz oldu. Puanımıza bir bakalım. iki nokta bir milyon yapabilmişiz abi. Adam bizi ikiye katladı bu arada. Bizi şaka maka adam ikiye katladı ama bunun intikamı alınır kardeşim. <laughs> Arkadaşlar biz sakin ilerleyeceğiz. Şimdi şunun için ben bir kaynak ayarlayacağım. Cumartesi günü ya da ya cuma ya da cumartesi günü için bir kaynak ayarlayacağım. Şunun hassas parça için. Ondan sonra elimde aşırı derecede hızlandırma var. Bunlarla asker basmayı planlıyorum. Buna da kaynak lazım. Bunların hepsini ayarlayacağım. Yine birinci olmaya çalışacağız arkadaşlar. Ben bu video için ayarlayacağım bunların hepsini. Merak etmeyin siz. Şimdi bunun haricinde yapabileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum şöyle. Bilgelik madalyası bitirdik. Bina savaş gücü kaynağımız bitti. <laughs> Teknoloji savaş gücü bitirdik. Bina savaş yükseltmesi için herhangi bir tamam. Arkadaşlar bugünlük videomuz buraya kadardı. Ortalama elli altmış beş milyon civarı bir saf güç ekledik. Güzel oldu. Sağlam oldu. İlk gün yeterli. Bana ilk gün hani çok fazla istemiyorum zaten. Biz sonradan açılıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hype puanlarınız varsa da bir dal alırım. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hadi bana müsaade.